Selam arkadaşlar, bu videomuzda sizlere ekip arkadaşlarınız ve kendinizin pusabileceği pusmalık yerleri gösteriyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi birinci pusmalık yer burası. Kaykayımızı alıyoruz. Bu petrol ofislerinde bütün kaykaylarla çıkabilirsiniz. Gayet kullanışlı. İsterseniz bir adam vuralım sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi gelişine ve nice.
Nice.
Harikaydı. Şimdi ikinci pusmalık yer bu hangarlar. Bu hangarlar, bu hangarlara kaykayla çıkabilirsiniz. Oyunun neresinde olursa olsun fark etmez. Şimdi diğer pusmalık yere geçelim arkadaşlar. Burası. İlk önce konteynerden çıkıyoruz.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Sonra yönümüzü bu su kulesinin üstüne çevirip şu binanın üstüne çıkın. Şu binanın üstünden su kulesine direkt zıplarsanız çıkarsınız.
Created with free version for non-commercial use.
Hatta su kulesini en çatı, çatısına da çıkabilirsiniz ama ben kayıt almamışım. Siz bir ara denersiniz. Şu karşıda gördüğünüz su kulesine de çıkılıyor. Şimdi dördüncü pusmalık yere geçelim. Kaykayı aynı şekilde alıyorsunuz. Ve iki defa basıp bu çatının tepesine çıkıyorsunuz rahat bir şekilde. Şimdi beşinci pusmalık yere geçelim. Beşinci pusmalık yer bu tip evler. Bu tip evlere her türlü kaykayla çıkarsınız. Şimdi sizi rahat bir şekilde gösteriyorum. Böyle iki defa basıp çatının üstüne geleceksiniz. Ve düşmanlarınızı vurmak bir tık daha kolay olacak. Şimdi bu benzin istasyonu bir daha gösteriyorum. Bu sefer farklı bir konumda. Gördüğünüz gibi iki defa basıp buraya çıkıyorsunuz. Sonra karşıya atlıyorsunuz ve benzinliğin üstündesiniz. Burada demir cover alıp düşmanlarınızla rahat çatışabilirsiniz. Gayet iyi bir yer. Altıncı pusmalık yerimiz ise o Transformers arabasının olduğu yer, işte Transformers arabasının garajının olduğu çatı. Bu çatıyı çıkarak da düşmanlarınıza karşı bir tık öncelik sağlayabilirsiniz. Evet, burası da yüksek bir cover. Şimdi dokuzuncu pusmalık yere geçelim. Bu mantar evlerin çatısı. Kaykayla rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Gayet çıkması kolay. Gördüğünüz gibi bir dürbünlü silahınız olsa rakiplerinize karşı on numara bir çatışma yaşarsınız. Şimdi burayı çoğu oyuncu biliyor. Onun için bahsetmeye gerek yok. Neyse inelim şöyle. Diğer yere geçelim. Diğer yere geçelim.
Şimdi on birinci pusmalık yer. Burayı maalesef bir destek olmadan çıkılmıyor.
Created with free version for non-commercial use.
Ben burada arabayı kullandım. Burayı da cover yaparak rahat bir şekilde, burası da fena değil beyler. Şimdi buradan destek ya da iki defa basarak çıkabilirsiniz. Gayet iyi. Hatta ayak izlerini de duyuyorsunuz. Şu an beni içeride de sanıyor. Şu an içeride geziyor. Neyse, son pusmalık yerimize geçelim. Son pusmalık yer su kulesi. Buraya nasıl çıkacağınızı göstereceğim. İlk önce kaykayımızı şöyle gerilip şöyle hızlı bir şekilde iki defa basıyoruz. Maalesef çıkamadık. Gördüğünüz gibi e, korkuluk demirlerinin oraya çıkıp iki defa zıplıyoruz. Ve gördüğünüz gibi su kulesinin tepesindeyiz. Rank kasarken çok işinize yarar. Gayet iyi. Bir sprey atalım şöyle. Gayet iyi. Sprey atmalık da güzel bir nokta. Videomuz buraya kadardı. Sizlerden bir isteğim var. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.